Bu adamın babasıyla bir derdi olmalı. Bir de şu şirket var. Cem'le aynı soyadı taşıyan bir kadına ait. Bir yakını olmalı.
E, kadının adı neymiş?
Safiye Akman.
Yarın ilk işimiz bunu araştırmak olsun. Bakalım neymiş bu şirket.
Tamam bakarız. E, nereye şimdi?
Bana gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
Neden?
Önce hesap ver bakalım. Sana evde kal demiştim. Niye beni dinlemedin?
Gelmeseydim aklım sizde kalacaktı.
Gereksiz kahramanlıklar peşindesin.
Hiç de değil.
Hadi size iyi geceler.
İyi geceler Ekrem.
Sağ ol Aynalı.
Çok maçosun. Hem neyim oluyorsun ki bana onu yap bunu yapma diyorsun.
Çünkü seni önemsiyorum. Artık ben ne dersem onu yapacaksın. Şimdi arabana bineceksin ve beni takip edeceksin. Hadi yürü.
Yılmaz, niye size geldik?
Burası senin evinden daha güvenli. Ben işteyken de annemlerle olursun. Hadi gel.
Her şeyi dolaba kaldırdım.
Tamam kızım. Hadi yat sen de.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Aa, Aslı kızım hoş geldin. Hayırdır?
Bir şey yok anacığım, merak etme. Aslı'ya bir süre göz kulak olacağız, bize emanet.
Rahatsız ettik bu saatte, kusura bakmayın.
Aa, olur mu Aslı'cığım? Başımızın üstünde yerim var. Hadi oturun.
Oğlunuz tam bir deli. Gece yarısı tuttu kolumdan getirdi.
İyi yapmış. Yılmaz getirmese geleceğin yok zaten.
Ben şurada bir yerde uyurum. Aslı da benim odamda kalır.
Tamam.
Vallahi davetsiz misafirim. Nerede olsa yatarım.
Gel odanı göstereyim.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Anneciğim, iyi misin?
Üzülmemin, sizi de üzmemin bir faydası olacak mı? İflas ettik. Olan olmuş. Filiz, gerçekten yapacak bir şey yok mu?
Yok anne. Ama bu dünyanın sonu değil.
Bu Ömer için ağır bir yük. Kaldıramayacağı kadar ağır.
O suçlu suçlu bakışı yok mu? Canımı yakan o.
Benim de hatam var. Onu uyarmıştım anne. Keşke ısrar etseydim.
Bak çok geç oldu. Hadi yatalım artık. Gün doğmadan neler doğar bilinir mi? Canım kızım. Canım kızım benim.
İyi geceler annem.
İyi geceler.
Annem nasıl?
İyi. O çok güçlü bir kadın.
Yıkılır diyordum. Nasıl söyleyeceğiz, nasıl karşılayacak? Tek endişem oydu. Öyle sessiz ki. Bana öyle dokundu ki. Keşke bağırıp çağırsaydı. Bütün suç senin deseydi. Her şeyi berbat ettin deseydi. Ne bileyim. İki tokat patlatsaydı keşke. O zaman böyle...
Ömer yapma. Ağlama lütfen.
Ne yapacağım ben? Geleceğimizi batırdım. Ailemizi mahvettim. Ben annem kadar güçlü değilim Filiz. Dayanamıyorum. İçim acıyor.
Hep birlikte dayanacağız. Dayanacaksın, kendini toplayacaksın. Sapasağlam duracaksın. Kendimizi asla bırakmayacağız Ömer. Asla. Bundan sonra sana daha çok ihtiyacımız var. İşlerin bu duruma geleceğini bilemezdim. Kimse bilemezdi. Birdenbire her şeyimizi kaybettik. Ama daha kötüsü insanın hayallerini kaybetmesi. Bağ evindeki geceyi hatırlıyorsun değil mi? İşte o gece Yılmaz ben hamileyim.
Filiz'den uzak dursan iyi edersin.
Filiz başkasından hamile.
Yakında bir bebeğimiz olacak, bebeğimiz olacak. Artık bizi rahat bırak, bizi rahat.
Filiz dört haftalık hamile. Ne kadar zamandır ayrısınız bir düşünün, bir düşünün.
Merak etme. Her şey düzelecek. Seninle birlikte bütün zorluklara göğüs gereceğiz.
Ben pipet istiyorum Zeynep abla.
Peki, getireyim.
Ömer, biz de oyalanmadan şirkete gidelim mi?
Ömer'cim bir şeyler ye öyle git.
Anne şirkette olmamız gerek. Son bir durum değerlendirmesi yapacağız. Bu toplantı önemli.
İflası ilan ettik mi?
Bugün.
Babaanne iflas ne demek?
Hani Jenga tahtalarını üst üste diziyorsun. Sonra birini çekince hepsi yıkılıyor ya.
Yanlış yapıyoruz ondan.
İşte iflas bu. Bir yanlış yapıyorsun, her şey yıkılıyor.
Anne, çalışanlarla ne zaman konuşacaksın?
Bugün hallederim kızım, sen merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.